Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz extension fonksiyonlar. Bu extension fonksiyon diğer programlama dillerinde göremezsiniz. Kotlin'e özel bir fonksiyon bu. Tabii bu extension fonksiyonları anlamadan önce bir normal fonksiyonlarda örnek yapalım. Ardından bunu extension fonksiyona uyarlayalım. Sayı bir olsun. Yine toplam fonksiyonu yapıyoruz. Önceki videoları izlemişseniz artık bıkmış olabilirsiniz bu toplam fonksiyonundan. Ama olayı en basit bu şekilde anlatabiliriz. Sonra println diyelim ve sayı bir ve sayı ikiyi e, toplayıp ekrana yazdıralım. Bu normal bir fonksiyon. Bunu önceki videolarda fazlaca kullandık. Extension fonksiyonlarda şu şekilde bir kullanım yapabiliriz. Tabi bunun tanımlaması da değişecek. Şuraya e, integer derim ben. E, ve my sum iki diyelim buna da. Tamam mı? Şöyle açalım parantezlerimizi. E, println diyelim. Buraya ne diyeceğim ben? This diyeceğim. Anlatacağım this'i birazdan. E, bir de artı şuraya sayı diyelim. Şurada bir de sayı parametresi alalım. Sayı int. Şimdi şu mysum'ı nasıl kullanıyorduk? Şöyle mysum içerisine değer veriyorduk. bir, iki. Bunları toplayıp println yazdıracak. Bunu zaten biliyoruz. Şu int'i nasıl kullanabiliriz? Şu şekilde kullanabiliriz. Ee, bir, bir olmak zorunda değil. İstediğiniz rakam olabilir. Şu üstte bir verdim diye burada da bir yazıyorum. Aynı olsun örnekler. Fonksiyon tanımadı. Siz yazmaya devam edin. Tanıyacaktır. Evet, bakın tanıdı şu an. Buraya da iki diyelim. Ne yapacak? Bu bir şuradaki integer'e denk geliyor. Şu this de şu integer'ın bulunduğu yerdeki sayıyı alıyor. Yani aslında şu fonksiyonumuzda şu this şuradaki bire eşit oluyor. Buradaki iki de şu sayıya eşit oluyor. Burada da ne yapmış oluyor bu durumda? bir ve ikiyi toplayıp ekrana yazdıracak. Şu anda şu logcat'i bir temizleyeyim. Çalıştırırsam bunu ne yapar? Ekranda iki kere üç yazdığını görmemiz gerekir. Yazmadı. Niye yazmadı? Şöyle tekrardan çalıştıralım. Logcat'e gelelim. Evet, yazdı. Öncekinde bir bug falan olmuştu sanırım. üç ve üçü ekranda yazdırdığını görüyoruz.
Ee, şöyle bir kullanım da yapılabilir. E, bu arada şurada sayı olarak e, belirtmek durumunda değiliz bu integer'ı. Şurada bir değişken de olabilir bu. S olsun, değeri atıyorum on beş olsun. S nokta mysum iki de diyebilirim. Bu durumda da ne yapar? on beş ile on beşi şuradaki dize verir. beşi de şuradaki sayıya verir. E, ve on beş ile beşi toplayıp ekrana yazdırır. Burada parametre vermek zorunda değilim. Şuraya elimle sayı girebilirim. Şu durumda ne yapar? E, şuradaki on beşi dize atar. Burada da on beş var. on beş ile on beşi toplayıp yazdırır. E, değer döndürmeyen fonksiyonlar da bu şekilde. E, değer döndüren fonksiyonlarda da kullanımın bir farklılığı yok. Ama onu da bir görelim. E, my name diyelim bu sefer. Ne yapsın? String döndürsün. Şu şekilde. Ee, şurada kullanıcıdan last name alalım. String olacak bunun da türü. Ve ne yapsın? Return dizi alsın. Bu dizi neye karşılık geliyordu? Şuradaki string'e. Artı last name. Ne yapacak? E, isimle last name'i birleştirecek. Şunları şuradan silelim. Ben kendi ismimi yazacağım. Nokta dedim. Bakın my name'i gördü. Buraya da Demir diyorum. Ve bunu ister bir değişkene atarım, ister de e, direkt println içinde yazarım. Değişkene atadım şu an. Ve bu değişkene println'e verdim. Evet, çalıştıralım. Logcat'e gelelim. Tunahan Demir'i yazdırdığını görüyoruz. Bitişik yazdırdı. Ayrı yazdırmasını isteseydim şuraya boşluk koyardım. Şöyle bir de artı koyardım. Dizi, boşluğu ve last name'i birleştirirdi. Bu sefer de arada boşluklu şekilde yazdırırdı. Şunu kapatalım şuradan. Tunahan boşluk Demir şeklinde yazdırmış olduğunu görüyoruz. Ee, şundan bahsedelim bir de. Yani extension fonksiyonları mantığı bu. Kotlin'in kendisinde reverse e, fonksiyonu var. E, hazır bir fonksiyon. Mesela ben buraya şu şekilde, hatta bunu println'in içinde yazsam olabilir. Şöyle ismimi yazıyorum. Nokta reversed dediğimde e, bu fonksiyon benim için şuradaki metni ters çeviriyor. Bakın bu da bir extension fonksiyon. Şuradaki kullanımla şuradaki kullanımın arasında hiçbir fark yok. Sadece bu hazır bir fonksiyon. Bu da bizim oluşturduğumuz bir fonksiyon. Anladınız mı mantığı? Şöyle logcat'e bakalım. Bakın Nahanut şeklinde ismimi tersten yazdırmış oldu. Evet. Extension fonksiyonlar da genel olarak bu şekildeydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere.